Çok konuşulan emeklilikte yaşı bekleyenler, yaşla ilgili onu Aralık ayı içerisinde e, kapsamlı bütün e, sorunları aşmaya dönük bir düzenleme, kapsamlı bir düzenleme olduğunu şimdiden söyleyeyim.
E Y T'liler var. Nasıl bir düzenleme? Hı hı.
E, onun da, onda da sona yaklaştık, e, tahmin ediyorum e, aralığın başında. Çünkü o çok detaylı bir şey, çalışma. E, orada tek tek bir sürü insan var.
Hı hı.
Onların her birinin özel durumunu araştırıyorsunuz, primlerini inceliyorsunuz. Özellikleri farklı ve e, o özellikleri ve o sorunları, bireysel e, sorunları da bir kolektif bir sorunu çözer gibi çözeceğiz. Ücretlerin e, enflasyon karşısında uğradığı e, ücretlerin kaybı ortadan kaldıracak bir asgari ücret ve e, toplu pazarlık sistemiyle çözüm yaklaşımını e, bu sene e, gerçekleştirirsek görevimizi yapmış sayacağız.